Mah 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 mah. iki bin yirmi dört yılında E Y T'den emekli oldum. Emekli olduktan sonra üretim anlamında ne yapabiliriz diye düşündüm ve hayvancılıkta karar kıldım. Hayvancılığı yaparken de e, koyun ırkında karar kıldım. Koyunda çok fazla yabancı cins hayvancılık yapan var. Bizler de yerli ve milli olan TİGEM'in ürettiği Bafra ırkında karar kıldık. Bafra ırkı maşallah çok bereketli. Ben TİGEM'den elli tane küçükbaş hayvan aldım. Bu hayvanların e, yedi tanesi şu anda doğum yaptı. Bu doğum sürecinde yedi taneden yaklaşık on yedi tane yavru aldık. Ortalamamız iki, iki nokta ikinin üzerinde gidiyor. iki nokta dört civarında. Ee, bunun yanında işte bu hedefimiz bu ırkın bölgemizde tanıtımını sağlamak. Bölgemizde bunu yapan, bu ırkı yapan çok az insan var. Biz de bir tanesiyiz. Biz bu ırkı daha e, koyunculukla uğraşan arkadaşlara tanıtmak istiyoruz.